Ee, Seren Hanım, C H P İl Başkanlığı'nı ziyaret ettiniz.
Evet.
Ne istediniz? Ne talep ettiniz?
Ee, ben e, Ekrem Bey'le de e, görüştüm. E, C H P İl Başkanımıza da gittim. Bana hayvanlarla alakalı kim el uzatırsa ben oraya giderim. Bugün Cumhurbaşkanımız desin ki Seren, biz de, kendisi dedi ki belediye başkanlarını kaybettikten sonra, yani başarısız olduktan sonra biz bir yerde dedi hata yaptık. Varsa hatamızı söyleyin, düzeltelim. Ben de diyorum ki Cumhurbaşkanı bak çok güzel bir yasa çıkarttığınızda zamanında söylüyorum ama şu an hata yapıyorsunuz. Bir güruh sizi içine çekmeye çalışıyor. Söylediklerine inanıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Kısırlaştır yerine bırakı, geri getirin. Sizi insanlar severken niye sizden insanlar nefret etsinler? Bu en güzel yasayı zamanında siz çıkarttınız. Yanlışınızdan dönün.
Dönün. Peki cevap geliyor mu? Sesleniyorsunuz çünkü zaman zaman. Duyuyorlar mı sizi?
Duyamazlar çünkü burada bir e, şöyle bir şey, duysa da bir şey yapacağı bir şey yok gibi geliyor bana. Çünkü onun seçmenlerinin içinde de acayip, benim de çok tatlı görüştüğüm arkadaşlarım, muhafazakarlar ama hepsi hayvan seviyorlar. Kur'an'da hayvan haram diye bir şey yok. Ama bir güruh oluştu, bir gerici zihniyet oluştu. Yok kadın sesi televizyonda haram, sokaklarda hayvan haram, hoş, pis, bunu böyle bir şey. Bu güruh yaptı bunu. Bu güruh kendisi zaten oluşumu yasak olan bir güruh. Ben de diyorum ki bunlar yüzünden bütün Türkiye'yi kaybetmek ne demek? Onlar hayvanların sokakta dolaşması ne kadar kanunen şu anda yasaksa onların da oluşumu kanunen o kadar yasak. Ne ayrıcalığı var bunların? Kanun kanun. Yani bana uygulanacak, ona uygulanmayacak, o kanun uygulanacak ama çıkmış. Dolayısıyla ben Cumhurbaşkanımız sonuçta farklı düşünebiliriz. Herkes farklı bakabilir. Sonuç olarak bizim Cumhurbaşkanımız ya o. O yüzden bizim hepimize, ben giderim e, C H P İl Başkanlığı'na, e, hayvanlarla alakalı güzel bir şeyler yapmak istiyorum. İstasyon projem var. Bunun uygulanmasını istiyorum. Hayvanları sahiplendirene kadar istasyon, barınak diye bir şey kabul etmiyoruz. Padoklar, demirler, betonlar kabul etmiyoruz. Güzel alanları beraber yaratalım. Ama şu anda en başta bunların yapılması bile üç yıl.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi'nin derhal iptali, çok agresif olan hayvanlarımızı rehabilite edelim, alalım. Aynı insanları birisini öldürdüğü zaman hapse atıyoruz. Hepimiz mi hapse atılıyoruz? Aynı mantık. Onun dışında zaten onların anlattırdığı Twitter'da, e, sosyal medyada e, trollerle e, hayvanlar böyle yapıyor, şöyle yapıyor, hiçbir şey. Hepsi külliyen, inanın yalan. İnsanların insanlara yaptığı şeylerin yüzdesine vurursak yüzde bir. O yüzden de bir an önce bu yanlıştan dönülmesi. Ha bunu yapalım iki üç senede. Varsa gücünüz. Hadi ben de benim grup mesela Bircan Bircanlar grubu hepsi çok kuvvetli aileler.
Bunun gibi bütün Türkiye var. Ben bir e, partiye gideyim, o partide hayvan e, komisyonuyla beraber çalışayım, bağış toplayayım. Başlayalım İstanbul'dan ki İstanbul İl Başkanı, İstanbul e, Özgür Çelik Beyefendi ile bunları konuştuk. Başlayalım İstanbul'dan ama şu anda hayat dönüyor ya, yirmi dört saatte bile o hayvanların içeride kalmasına tahammül edemiyoruz.
Evet. Evet.
Öldürülüyorlar, pislik içerisindeler, açlar, hastalar.
Evet.
Yani ne olur bizi de işin içerisine soksunlar. Sevmeyen bir adam maaşla da versen bir, bir köpeğin pisliğini temizlerken istemez.
İstemem. Evet.
O yüzden gönüllüler çalışacak, hayvanseverler çalışacak. Bu barınak sistemi yok olacak. Barınak diye bir şey yok. Rehabilitasyon merkezleri devam edilecek. Hayvanlara sert olanları tutulacak ama onlar da adam gibi tutulacak.
Evet.
Ee, onun dışındakiler de sokağa geri dönecek. Yani mahallemin zeytininden ne istiyorsun sen? Ne, ne istiyorsun yani?
Evet.
Onların şey hayvanı haram diyoruz. Ben de onlardan korkuyorum.
Evet.
Ben de onları görünce kaçacak yer arıyorum. Ha, korkmaya gelince Türk vatandaşı olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak biz çok kuvvetli bir milletiz. Kimseden de korkmayız ama yani ben de onları görünce çok irite oluyorum.
Evet. İki sorum daha var gitmeden önce.
Evet.
Ee, sanatçısınız ve çok onurlu bir ünvan sanatçı olmak ve büyük bir güç ve hayvan aktivistisiniz. Ee, gittiğiniz her yere basın geliyor ve sesiniz, hayvan severlerin sesi daha güçlü ortaya çıkıyor.
Evet.
Peki sanat çevresinden Seren bir dur, bir ne yapıyorsun? Ee, bir, bir bak çok yüksek sesle konuşuyorsun. Tepki alırsın gibi sesler mi geliyor?
Tam tersine.
Yoksa Seren yürü yanındayız mı diyorlar?
Yok, bana şu anda e, bütün Türk milleti, e, canlarım onlar benim. Onlar bana o kadar güzel sahip çıkıyorlar ki. Ya oluyor yanımda, oluyor arkamda, oluyor önümde. E, biz öyle büyük bir gücüz ki hayvanseverleri o mitinge gidip de elli altmış bin kişi sananlar belediye başkanlığı seçimlerinde ne kadar büyük gücü olduğumuzu gördüler.
Evet.
Sadece Ekrem Bey çıktı, dedi ki hayvanlara biz bu yasayı tanımıyoruz dedi. Yüzde kırk bizden gitti. Türkiye'de e, bir çocuk, bir kadın, bir de hayvan konusu çok tehlikelidir.
Çok.
Dolayısıyla e, benim onlara tavsiyem daha fazla kendilerine düşman. Çünkü Cumhurbaşkanı bu yasanın kimse çıkartmamış bugüne kadar bu kadar iyi. Adam bunu çıkarttığı halde niye bu kadar kötü olsun? Hiç mi yakınlarında birisi ona bak seni kötü tanıtıyor bu şey, bunlara inanma demiyor. Ben onu anlayamıyorum gerçekten. Dolayısıyla ben sanat çevresinden sanatçı arkadaşlarımı, arkadaşlarım demiyorum onlara. Son derece duruşları bozuk.
Yazık, üzülüyorum onlara. Üç tane konser kaybedecekler diye.
Evet.
Orada canlar ölüyor. Ben her şeyimi kaybedeyim. Beni şu anda e, birçok televizyona çıkartmıyorlar. Hayvan haberlerini çıkartmıyorlar. Ki bu kanunda Cumhurbaşkanı yine insanların bir takım cehaletlerini zamanında gördüğü için demiş ki televizyonlar her ay iki tane en fazla seyredilen zaman diliminde e, hayvanlarla alakalı haber yapacak dedikleri zaman hangi A T V mi yapıyor? Kim ki yapıyor? Hiçbirisi yapmıyorlar. Yapmaları lazım. Kanunen yasak yapmamaları.
Olumsuz haberleri yapıyorlar.
Yani ha olumsuz yapıyorlar.
O onu ısırmış, bu bunu ısırmış.
Tabii yani bir de buna uymayıp bir de hayır ama yok.
Olumsuz haberleri yapıyorlar.
Yani nerede? Ya bana bir şey söyleyin. Nerede? Biz sokaklardayız, mitingler yapıyoruz. İstemeyenler nerede?
Evet, evet.
Yok ki. Bunların trolleri, bunların derken işte bu cemaatler falan işte bunların.
Siyasete girme kararı aldınız.
Ee,
Hayvanların sesi olacağım dediniz. Bu kararınız net.
ya benim <laughs> hayatta en nefret ettiğim siyaseti.
Siz doğrucu Davut'sunuz. Siz doğru bildi. Yıllardır böyle insanlar sizi o yüzden çok seviyor. Doğru bildiğinizi söylüyorsunuz. Yanlış söylediğinizde de diyorsunuz ki ben yanlış biliyormuşum. Özür dilerim, doğrusu buymuş.
Şimdi siyaset, siyaset niye kirli bir şey biliyor musunuz?
Siyaset biraz farklı bir zemin.
Ben bu e, son Ümraniye e, barınağının, e, işte Ümraniye Belediye Başkanı bizlere e, hırsız dedi. Bizlere e, çete bunlar dedi. Bizlere örgüt dedi ki bunları söylemek suç biliyorsun.
Keşke bütün örgütler sizin gibi olsa.
Şimdi siyaset kötü bir şey.
Evet.
Kirli bir şey bence. İnsanlar birbirlerine iftira atabiliyorlar çok. Ben çok kalbi temiz birisiyim. Ben niye e, böyle bir karar aşamasındayım, daha vermiş değilim. Bu siyasetçileri görünce biraz korkuyorum. Çünkü ben kirlenemem. E, benim bütün beni destekleyen e, hayvan e, dernekleri, hayvanseverler, Türkiye diyeyim şu anda. Yani sayfama yedi milyon kişi giriyor. İki gün içerisinde. Yani iki gün kırk sekiz saatte. Çok önemli bir rakam bu.
Evet.
E, beni e, destekleyen herkes lütfen siyasete gir. Lütfen bizim